Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün altıncı sınıf konularımız içerisinden ikinci döneme tekrar ederek başlamak istedim. Biliyorsunuz ki e, zorunlu bir tedbir aramız var ve bu zorunlu tedbir aramızda e, birazcık ikinci dönemi genel tekrar ederek konularımıza başlayalım. Evet, neydi ikinci dönem? İlk işlediğimiz konumuz altıncı ünitemiz meslekler. Occupation, meslekler ünitesiyle başlamıştık. Hemen bakıyoruz meslekler ünitemize. Evet çocuklar, meslekler ünitemizde biliyorsunuz ki meslekleri öğrenerek başlamıştık. Bunlar bizim anahtar kelimelerimizdi. Şimdi bu mesleklerimizi tekrar edeceğiz birlikte. Meslekleri bilmek önemliydi. Ana temasını oluşturuyordu konumuzun. Evet, hep birlikte ee, tekrar ederek başlıyoruz. Teacher, öğretmen. Doctor, doktor. Nurse, hemşire. Dentist, diş hekimi. Vet, veteriner. Police, polis. Pilot, pilot. Engineer, mühendis. Lawyer, avukat. Manager, müdür, idareci anlamında. Architect, mimar. Secretary, sekreter. Cook, aşçı. Hairdresser, kuaför. Mechanic, tamirci. Taxi driver, taksi sürücüsü, taksi şoförü anlamında. Bus driver, otobüs sürücüsü, otobüs şoförü anlamında. Tailor, terzi. Fireman, itfaiyeci, waiter, garson, writer, yazar, postman, postacı, baker, fırıncı, singer, şarkıcı, dancer, dansçı, artist, ressam, farmer, çiftçi, housewife, ev hanımı, carpenter, marangoz, detective, dedektif, worker, işçi, actor, aktör, oyuncu, actress, bayan oyuncu, bayan sanatçı anlamında ve florist, çiçekçi. Evet, genel itibariyle gördüğümüz meslekler içerisinde en fazla karşılaştıklarımızı bu şekilde tekrar etmek istedim. Lütfen sizler de meslekleri tekrar etmeyi ve e, mesleklerle ilgili Türkçe karşılıklarını ezberlemeyi bu süreç içerisinde unutmayın. Gelelim yine önemli bu ünite içerisinde gez-, ge-, geçen bazı kelimelerimiz var. Örneğin dream job, hayalimizdeki, hayaldeki meslek anlamında. Yine burada en çok çıkanlar arasında repair cars, arabaları tamir etmek, draw the plans, plan çizmek anlamında çocuklar, cook meals, yemek pişirmek, build buildings, binaları inşa etmek, drive cars, araba sürmek, fabric, kumaş, retired, Emekli. Yine e, cut fabric dediğimizde çocuklar kumaşları kesmek ve yine dikmek anlamında kullanıyoruz. Pull out teeth, dişleri çekmek anlamında kullanılıyor. Tabi burada hedef ve bu hedeflere ulaşmak anlamlarını veren kelimelerimiz de var. Yine bu ünitemizde sevgili öğrencilerim her zaman söylediğim gibi kelime ezberi bizim için çok önemli. Ee, kelimelerimizi lütfen tekrar etmeyi unutmayalım. İkincisi, yine bu ünitemizde karşımıza eşleştirme, mesleklerle ilgili eşleştirme cümleleri çıkıyor. Bakın bu eşleştirme cümleleri içerisinde ben bir kavram kullandım. Bu kavramımız can or can't. Biliyorsunuz ki e, yeterlilik anlamı ifade ediyordu. Bir işe, bir duruma yeterli olabilme hali, ebilmek anlamında kullanıyoruz. Burada da e, yeterli olabilme haliyle birlikte meslekleri bir eşleştirme verdik çocuklar. Bu eşleştirmeleri yaparken de cümle içerisinde verilen ipucu kelimelerine dikkat ederek ilerlemeliyiz. Birlikte şimdi yapalım. Örneğin I can cut hair dediğinde yukarıdan bulacağım. Saç kesebilirim diyen birisi kuaför. Hemen hair dresser olarak yazıyorum. I can pull out your teeth. Senin dişlerini çekebilirim. Yerinden çıkartabilirim anlamında kullandı. O zaman hemen buldum. Dişçi, dentist. I can teach new things. Yeni şeyler öğretirim. I work at school. Okulda çalışırım. O zaman teacher, öğretmen. I can repair your car. Senin arabanı tamir ederim dedi. O zaman mechanic, tamirci. I can cut fabric. Kumaşları kesebilirim dedi. Ve aynı zamanda dikiyor. Tailor, terzi. Bu tip sorular karşınıza sıklıkla çıkabilir. Lütfen eşleştirmeleri yaparken size verilen ipucu kelimelerine dikkat ederek ilerlerseniz doğru şıkkı rahatlıkla bulursunuz.
Gelelim bir kişinin mesleğini, işini nasıl soruyoruz? Bunu size vermiştim derslerimizde de anlatırken. What is your job? Senin işin nedir anlamında kullanıyoruz. Ee, ve bunu söylerken de ben kendi mesleğime yönelik cevabımı verdim. Dedim ki I am a teacher. Ben bir öğretmenim dedim. Ee, ama her zaman sen diye gelmediği için bazen he ya da she, yani erkek ya da e, kız şeklinde de bize o kız ne iş yapar ya da o erkek ne iş yapar diye geldiğinde de ya da onun işi nedir anlamında geldiğinde de biz bazı cümleler kuruyoruz. Diyoruz ki what is her or his job? Her, his onun anlamı taşıyor. Her kızlar için, his erkekler için onun demek çocuklar. Onun işi nedir? Bir kız ya da bir erkek için kullandığımızda. Örneğin ben burada hemen iki tane örnek verdim size. Bir erkek, bir e, kız için sorarken what does he do? Onun işi nedir? O ne yapar anlamında kullandık. He is a pilot. O bir pilottur dedik. Erkek olduğu için he kavramına dikkat ettik. What does she do? Yine o ne yapar bir bayan için kullandık. She is a dentist. O bir diş hekimidir dedik. Lütfen özne uyumuna e, sorularda dikkat ederek bizimle alakalı mı sorulmuş yoksa üçüncü tekil kişi bir erkek ya da bir e, bayan için mi, bir kız için mi sorulmuş? Lütfen buna dikkat ederek ilerliyorsunuz sorularda. Gelelim burada gördüğümüz diğer bir konumuza. Şimdi çocuklar biliyorsunuz ki defterinize tek tek yazdırmıştım. Ordinal numbers, yani sayı numaraları. Türkçedeki haliyle, Türkçedeki ek haliyle ıncı inci ekleri çocuklar. Sayı e, numaraları şeklinde söylüyoruz. Şimdi biz burada sayı numaralarını tek tek defterimize yazmıştık. Ufak bir hatırlatma yapalım. Demiştik ki bizim için sayı numaralarında yazdığımız halindeki son iki harfimiz çok önemli. Çünkü rakamımızın üzerine bu son iki harfimizi yazıyorduk. Mesela bir first, iki second, üç third, dört fourth diye ilerliyor. Ve hep son iki rakamını biz e, rakam, son iki harfini rakamlarımızın üzerine yazdık. Örneğin first'te S T olduğu için birin üzerine S T yazdık.
ikide N D olduğu için ikinin üzerine second'da N D olduğu için N D yazdık. üçte third R D olduğu için üçün üzerine R D yazdık. dört T H olduğu için dördün üzerine T H yazdık. Bundan sonra işimiz kolaylaşıyor. Çünkü bundan sonra sayılarımızın yanına T H getirerek ilerliyoruz. E, yirmiye kadar bu şekilde ilerliyoruz. yirmiden sonra da yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç derken yine S, T, N, D ve R D'ye dikkat ettikten sonra yine T H şeklinde ilerliyoruz. Bakın mesela yirmi birde ne dedim? twenty-first dedim. Ama yirmi üçe kadar bu şekilde second ve third dedikten sonra yine aynı şekilde yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı şeklinde ilerliyoruz çocuklar. Ee, ordinal numbers'lar önemli. Defterinizde tek tek yazıyor. Lütfen bir kez daha, e, şöyle hatırlatmamızı yapalım. Tekrar etmeyi unutmayın. Çünkü tarih okumalarda karşımıza çıkacak. Evet, gelelim yıl ve tarih okumalara. Bunları da yine dersimizde işlemiştik. Ee, yılları okurken sevgili öğrencilerim, verilen yılı iki parçaya ayırarak okuyoruz. Bununla ilgili birçok örnek yapmıştık. Ki ben burada bin dokuz yüz doksan bir örneğini verdim. bin dokuz yüz doksan bir örneğini ikiye böldüğümüzde sayımızı on dokuz doksan bir şeklinde okuyoruz. nineteen ninety-one. Ya da hemen bir örnek daha yapalım. bin sekiz yüz seksen bir diyelim. Bunu yazarken de nasıl yazıyoruz çocuklar? on sekiz seksen bir. eighteen eighty-one olarak yazıyoruz. iki binli yıllardan sonra da demiştik ki, e, direkt okuyabiliriz. two thousand eight örneğin iki bin sekizde olduğu gibi. E, verilen yılı ikiye parça, iki parçaya ayırarak okuyoruz ve yazıyoruz. Bunu unutmuyoruz. Tarihlerde ise sevgili öğrencilerim, dediğim gibi biraz önce söylediğim sıra numaralarımız, ordinal numbers'larımız önemli tarih okumalarda. Burada da ne yapıyorduk? Ee, mesela on Şubat bin dokuz yüz seksen altı demiş. Mutlaka the yazıyoruz. Çünkü tarihi ifade edeceğiz. Ve Şubat'ın onuncu günü dediğimiz için on yazarken ordinal numbers yani sıra sayılarını kullanıyoruz. The tenth of ayımızı yazdık. February. Yılımızı ikiye bölerek yazıyoruz. bin dokuz yüz seksen altı yani on dokuz seksen altı, nineteen eighty-six olarak yazıyoruz. Ee, tarihleri yazmak önemli, sırası önemli. Sıra sayısı olarak yazılmasına cümle içerisinde dikkat ediyoruz. Yıl ve tarih söylemeyi derslerimizde öğrenmiştik. Burada da tekrarını yapmak istedim. Gelelim bu ünitemizde yer alan diğer önemli bir konuya. Bu ünitemizde yer alan diğer önemli konumuz çocuklar biliyorsunuz ki was were. Was were bizim simple past tense yani geçmiş zaman konusunu anlamamızın ilk adımı. Çünkü was were'de de biz bir geçmiş ifade ediyoruz. Peki nasıl yapıyoruz was were'de cümlelerimizi? Was were'deki cümlelerimizi yaparken şunu unutmuyoruz çocuklar. Biliyorsunuz ki was were to be fiili dediğimiz am, is, are yardımcı kalıplarımızın past hali. Yani geçmiş hali. Burada nasıl yapıyoruz? Tabii bir kuralımız var burada yaparken. Tekil öznelerimizin tamamında I, he, she, it bunlar tekil öznelerimiz. Olumlu cümlelerimizde was, olumsuz cümlelerimizde wasn't kullanıyorduk. Çoğul özneler dediğimiz we, you, they öznelerimizde ise pozitif yani olumlularda were, olumsuzlarda weren't kullanıyoruz. Ve biliyoruz ki was were'den sonra isim gelir. Ve eğer bir soru yapmak istiyorsak da yardımcı kalıplarımız daima başa geliyordu. I, he, she, it'te başa gelen kalıbım was. We, you, they'de başa gelen kalıbım were. Burada bizim için önemli olan kısım neydi çocuklar? Tekil öznelerimizde was, çoğul öznelerimizde were kullanıyoruz. Örneğin I was at home. Pozitif bir cümle, olumlu bir cümle. I olduğu için was kullandım. Ben evdeydim dedim. Yine they weren't at office. Negatif, olumsuz bir cümle. Onlar ofiste değillerdi, iş yerinde değillerdi dedim. Olumsuz bir cümle kullandım. Was'la başladığıma göre I, he, she, it öznelerimden birini kullanacağım. Was it rainy yesterday? Dün yağmurlu muydu diye sorduk. Ee, yağmurluysa yes it was. Kısa cevap verebilirsiniz. Değilse no it wasn't. Dikkat edeceğimiz şey biliyorsunuz ki tekil öznelerimizde was or wasn't, çoğul öznelerimizde were or weren't kısmına dikkat ederek ilerlersek karşımıza gelebilecek soruları rahatlıkla yaparız. Biraz örnek yapalım was were ile alakalı. Karşımıza çünkü boşluk doldurma şeklinde sorular gelebilir. Örneğin bizden pozitif bir cümle istiyor. I blah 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 in İzmir last spring. Geçen ilkbaharda ne diyecek? I was İzmir'deydim diyecek. Olumlu bir cümle istedi bizden. Pozitif. I olduğu için de was kalıbımı kullandım. iki. Tina. Yani bir she ve olumsuz bir kavram istiyor bizden. She'deki olumsuz kavramım wasn't olduğu için Tina wasn't at home yesterday dedik. üç. He ve pozitif, olumlu bir kavram. He'deki olumlu kavramım was olduğu için he was happy dedik. dört. They, dikkat edeceğim çünkü çoğul bir kavram ee, ve olumlu bir kavram olduğu için were, they were in front of the supermarket. Ve yine sonuncu kavramım Defne and Doğa, pozitif bir kavram ve çoğul bir kavram olduğu için were kavramımı kullandım. Lütfen boşluk doldurmalarda öznelere dikkat ederek ve pozitif mi negatif mi ya da soru mu, buna dikkat ederek ilerlerseniz çocuklar doğru şıkkı zaten rahatlıkla bulursunuz. Ee, ünite kelimelerini tekrar etmeyi lütfen unutmuyoruz. Ee, altıncı sınıfımızın altıncı ünitesini kısa bir şekilde e, özetledik önemli noktalarıyla birlikte. Lütfen size verilen e, Kelime ezberini unutmayın. Haftalık kelimelerinizi tekrar etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Sizlere güveniyorum. En kısa sürede tekrar görüşmek üzere. See you.